Peki Özlem, sen sürecinin bazı noktalarında kaçmak istedin. Seni kalmaya, bu sürece devam etmeye motive eden şey neydi?
En baş, e, ilk başta Karina bana şöyle bir soru yöneltmişti. İlk ücretsiz seansımızda eğer bir gün bu programdan vazgeçmek istersen seni bu programa döndürecek ne söylemeli? Ben de dedim ki bana ezik mi olmak istiyorsun demen yeterli demiştim.
<chuckles>
Gerçekten evet, bu programın bazı noktalarında kendimle yüzleşmenin ağır anları da oldu. Yani sürekli düşünüyorsun. Evet bundan dolayı, ha evet bundan dolayı falan, yani hep böyle ünlü düşünür oluyorsun bir anda. Çünkü programı haftada bir yapıyorsun ve seansın etkisi sürekli üstüne katlanarak devam ediyor.
Evet.
Geçmişte sakladığın, aslında üzerine kapattığın anıların hortluyor.
Evet.
Bunlarla yüzleşmek biraz can yakıcı ve hani çevrendeki insanlara ilk başta programın o seansın devam ettiği süreçte çevrendeki insanlar sendeki olan değişime de anlam veremiyorlar. Ve seni o halinle de yeni halinle de kabul etmemeye başlıyorlar. Sen de değiştin. En çok duyduğum şey buydu. Sen de bir değiştin ha. Sana da bir şeyler oldu falan, bir havalar ya da ne bu böyle? İnsanlar senin eski Özlem'i bulamayınca onun olması için seni bu sefer zorlamaya başlıyorlar ve diyorsun ki ya hani yapamıyorum artık.
Evet.
Kaçmak istedim ama beni olmak istediğim Özlem'in hayali bu programda tutmaya hep sevk etti.